İstanbul'da ailesinden dört kişiyi öldürdü. Onun yaptığını duyunca şok olduk. İstanbul'un Eyüpsultan ilçesindeki bir evde babasını, annesini, kız kardeşini ve babaannesini silahla vurarak öldüren B Y, polis ekiplerince Bursa'da yakalanarak gözaltına alındı. Peki dört kişinin katledildiği vahşetle ilgili son durum ne? İşte detaylar. Akşemsettin mahallesindeki üç katlı apartmanın üçüncü katındaki ablasının evine gelen Sevinç İ, ablasının, eniştesinin ve yeğeninin kanlar içinde yerde yattığını görünce durumu polise bildirdi. İhbar üzerine belirtilen adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin yaptıkları kontrolde yetmiş bir yaşındaki Fatma İnce, kırk üç yaşındaki baba Mehmet Yenigün, kırk iki yaşındaki anne Aysun Yenigün ve çocukları on iki yaşındaki Dilan Yenigün'ün silahla vurularak öldürüldüğünü belirledi. Haberi duyarak eve gelen ailenin yakınları sinir krizi geçirdi. Sokakta ve binada güvenlik önlemi alan polis ekipleri olay yerinde yaptıkları incelemelerde ailenin on yedi yaşındaki oğlu B Y'nin olaydan sonra evden çıkarak kaçtığını tespit etti. Olay yeri incelemelerinin ardından cenazeler otopsi yapılmak üzere İstanbul Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis ekipleri olaydan kısa bir süre sonra teknik ve fiziki takip yaparak cinayet şüphelisi B Y'yi Bursa'da yakalayarak gözaltına aldı. Olay yerinden son durumu aktaran muhabirler şu bilgileri paylaştı. on yedi yaşındaki bir gençten bahsediyoruz. Onu büyütüp bu yaşa getiren annesini, babasını, zihinsel engelli on iki yaşındaki kardeşini ve babaannesini silahla vurarak ne yazık ki katlediyor. Aslında daha ifade işlemleri tamamlanmadı ama ilk verdiği ifade de babasıyla arasında bir tartışma yaşadığını ve bu tartışmadan dolayı evdeki annesini, babasını, kardeşini ve babaannesini katlettiğini itiraf etti. Olay akşam saatlerinde gerçekleşti. on yedi yaşındaki genç iş çıkışı evine geliyor. Aralarında bir tartışma çıkıyor. Tartışmanın neden çıktığı henüz belli değil. Gelen ifadelerle birlikte netlik kazanacak. Annesini, babasını, kardeşini ve babaannesini katlediyor. Ardından saatler on sekiz otuz, on sekiz kırkı gösterdiğinde hemen kapıdan çıkarak uzaklaşıyor.
Bir esnaf kamera kayıtlarını polise verdiğinde on yedi yaşındaki gencin alelacele bu noktadan uzaklaştığını söyledi. Bursa'ya giderken zanlı otobüste yakalanıyor. Konuyla ilgili konuşan mahalle sakini, polis araçları ve ambulans gelince biz dışarı çıktık. Komşumuz Mehmet abinin eşi ve çocuklarıyla beraber vefat ettiğini duyduk. Cinayete kurban gitmişler. Ben kavga duymadım hiç. Komşumuz bir kavga sesi duyduğunu söyledi. Silah sesi de duymadım. Çocuğu tanıyordum. Kendi halinde, işinde gücünde bir çocuktu. Onun yaptığını duyunca şok olduk. Beklemiyorduk ondan böyle bir şey. Hiç kimse böyle bir şey beklemezdi dedi.
Aile komşumuz işte, tanıdığım bir aile. Yani kendi hallerinde iyi bir aile, yani kimseye zarar olmayan bir aile yani komşumuz. Kaç senedir tanıdığımız. Yani bilmiyoruz başka, biz de şoktayız yani. Yok böyle bir kavga hani öyle kimseyle bir şey yoktu. Okula gider gelirdi öyle, mahallede öyle bir şey yoktu yani, hiç görmedik. Hiç duymadık. Duysak zaten bakardık yani.
Olayı anlatan ailenin komşularından biri ise komşumdu, tanıdığım bir aileydi. Kendi hallerinde kimseye bir zararları olmayan bir aileydi. Kaç senedir birbirimizi tanıyorduk. Biz de şok halindeyiz. Kimseyle bir sıkıntısı yoktu, okula gider gelirdi. Hiç öyle bir sıkıntısı olduğunu duymadık. Saat yirmi iki otuz civarlarıydı. Biz o saatte evdeydik. Misafirim vardı. Ambulans, arkasından polis ekipleri geldi dedi.
Evdeydik, ben de misafirim vardı, kalabalık. Ambulans geldi de hanım. Camdan baktık. Arkasına polisler geldi. Saat zaten on, on buçuk falan o civarda.
Bir başka tanık ise binadaki hiç kimse silah sesini duymadı. Biz silah sesini duymadık. Aile çok iyi insanlardı. Biz on yıldır komşuyuz. Bu bina aile binası gibiydi. İnsanlar çok iyi insanlardı. Herhangi bir sorunlarını duymadık. Çocuk öyle bir çocuk değildi. Çocuğun asla yanlış bir hareketini görmedik. Kimi görse hal hatır sorardı. Çok iyi bir çocuktu. Ama neden oldu? Biz de bu duruma şaşırdık şeklinde konuştu.
Hayır, hiç.
Duydunuz mu?
Binadan kimse duymadı.
Hı hı.
Yani silah sesi hiç kimse duymadı ki hadi ben girişteyim.
Hı hı.
Ee, onun en üst katın bir alttakiler onlar dahi hiçbir şey duymamış.
Hı hı.
Yani polis de sordu bize arkadaşlarım. Yani biz duymadık öyle bir şey. Binadan kimse duymadı.
Hı hı. Peki aileyi tanıyorsunuz yakından. Nasıl bir aileydi?
Tabii ki.
Bir problemleri var mıydı?
Hayır. Asla. Çok iyi bir insandırlar yani.
Hı hı.
on yıldır komşuyuz biz burada. Yani bu bina aile binası gibiydi yani. Ee, yani insanlar çok çok iyiydiler yani.
Hı hı.
Hani böyle bir sorunları veya herhangi bir şeylerini duymadık ve görmedik de.
Çocuğun psikolojik sorunları olabilir mi abi?
Hı.
Onu bilmiyorum yani.
Ya, madde bağımlısı herhangi bir sorunu var mıydı?
Ya da bir takıntılı psikolojik bir durumu.
Sanmıyorum. Çünkü çocuk öyle bir çocuk değildi. Şöyle değildi yani. Bizim bildiğimiz kadarıyla tabii. Ne kadar da bilemeyiz içini.
Hı hı.
Ama çocuk da öyle hani hareket olarak asla öyle bir yanlış bir şeyini görmedik.
Hı hı.
Yani bizden kimi görse hal hatır sorar, merhabalaşır.
Hı hı.
Çok iyi bir çocuktu o da.
Hı hı.
Ama neden oldu biz de hala inan şaşırdık yani bilmiyoruz nasıl böyle bir şey oldu.
Hı hı.